Bi Dinle kanalının yeni videosundan hepinize merhabalar. Bugün The Most Beautiful World'un derlediği 2020'nin en güzel 100 kadınının ilk 10'unu sizlerle paylaşmaya karar verdik. Bu arada The Most Beautiful'un ne kadar prestijli olduğu, hatta geçerliliği tamamen tartışılır. Araştırmalarımız sonucu köklü bir organizasyon, hatta ciddi bir organizasyon olduğu da tartışılır. Ancak belli bir süre ana akım medyanın gündemini meşgul ettiği için bizler de sizler için derleyip kararı sizlere bırakmak istedik. Bu arada birçoğunuzun bayrakları asmak isteyeceği Neslihan Atagül, Elçin Sangu, Demet Özdemir, Fahriye Evcen ve Tuğba Büyüküstün gibi birçok Türk isminin de listede bulunduğunu söylemeden geçmeyelim. 10 numara Aishwarya Rai, Bollywood ve Hollywood projelerinde yer alan sinema oyuncusu. 1994'te güzellik kraliçesi seçilen Rai, dünya çapında 6 ödülün de sahibi. 47 yaşında olmasına rağmen listeye 10. sıradan giriş yapmış. 9 numara Zhujia Kiki. Kısaca Kiki olarak bilinen Çinli sanatçı, dansçı, söz yazarı ve aktris. Şangay Film ve Sanat Akademisi'nden mezun olan Kiki 25 yaşında ve bu listede 9. sırada. 8 numara Chou Tzu-yu. Bilinen adıyla Tzuyu. Tayvan asıllı Güney Koreli şarkıcı. Twice grubunun en genç üyesi. 21 yaşında olan Tzuyu listede 8. sırada. 7 numara Emilia Clarke. Şimdiye kadarkilerin içinde en çok tanıdığımız isim. Ejderhaların annesi Khaleesi, The Mother of Dragons. Birçok film ve TV şovlarında yer almasına rağmen onu hepimiz en çok Game of Thrones'tan tanıdık. İngiliz asıllı oyuncu 34 yaşında ve listede 7. sırada. 6 numara Alexandra Daddario. Avukat bir ailenin çocuğu olan Amerikalı oyuncu Alexandra, kariyerine 16 yaşında başladı. Birçok filmde rol alan Alexandra adını en çok dünyaca ünlü Percy Jackson film serisiyle duyurdu. 34 yaşındaki güzel oyuncu listede 6. sırada. 5 numara Lesti Kejora. Lesti adıyla tanınan Endonezyalı şarkıcı pek çok türde şarkı söylemesine rağmen Dangdut şarkıcı olarak tanınır. 21 yaşında olan Lesti bu listede 5. sırada. 4 numara Yona Lim. Güney Koreli şarkıcı ve oyuncu. Lim Girls' Generation grubunun üyesidir. 30 yaşında olan Lim listede 4. sırada. 3 numara Barbara Palvin. Listenin bu sırasını hepinizin tanıdığını tahmin ettiğimiz Barbara, manken olan 27 yaşında Macar model bu listede 3. sırada. 2 numara Deepika Padukone. Hindistan'ın en çok kazanan ünlülerinden olan Padukone, Kopenhag'da doğdu ve Bangalore'da büyüdü. 35 yaşında olan Hintli oyuncu listede 2. sırada.
Açıkça söylemek gerekirse listenin bir numarasına gelene kadar her sıralamada içten içe bir eleştiri vardı içimizde. Bu listenin prestijini ve kaynağını birçok noktada eleştirdik. Ancak birinci sıra için bayrakları asıyoruz. Listenin bir numarasında Hande Erçel var. Hakkında söyleyeceğimiz şeyleri zaten biliyorsunuz. 27 yaşında olan Bandırmalı Erçel listede birinci sırada. Bayrakları asabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.